Evet, cümle yapısıyla ilgili konuştuğumuzda çok sert başlıklar geliyor demiştim ya. Basit cümle, birleşik cümle, sıralı, bağlı cümle. Bunlarla ilgili bilmen gereken bütün ayrıntıları videolarda konuştuk. Güzel bir tekrar fırsatı verecek bize. Kendini dene, sonra üzerinde duralım. Evet, ne istiyor? Numaralanmış cümleler yapısına göre ikili olarak eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Hadi bakalım. Her dil imparatorluk dili olmaz. Çünkü her millet imparatorluk kuramaz. Eğer iki cümle varsa ve burada olduğu gibi bağlaçla bağlanıyorsa biz cümlemizi ne sayıyoruz? Bağlı cümle. İki cümle var ve biz bağlaçla bağladığımız için bağlı cümle saydık. Öyle bir sessizliğe daldılar ki düşüncelerimi işitecekler diye çok korktum demiş. Eğer iki cümle var gibi fakat arada biz bunu ki bağlacıyla yapmışsak çok sıra dışı bir şey vardı. Biz bunu ki'li birleşik cümle sayacaktık. Evet, birleşik cümle. Bununla alakalı bütün ayrıntıları videomuzda konuştuk. Yağmur yağdı, rüzgar esti, ardından ilkbaharın ışığı göründü. Üç farklı cümle var dikkat edersen. Üç farklı yüklemle beraber. E biz ne yapacağız işte? Birden fazla cümle bir araya getirildiği için artık bu cümleyi de bir sıralı cümle sayacağız. Tanıyanlar bilir ki Yahya Kemal'le beraber olmak onu dinlemekten güzeldir. Hocam cümlenin içinde fiilimsiler olduğu için acaba biz bunu bir girişik birleşik cümle mi saymalıyız? Eğer işe içeride ki kullanılmışsa mutlaka bunu da ki'li birleşik cümle sayıyoruz. Peki birleşik cümleler eşleşti. Sonunda insanlar anlasın ne demek istediğimi de gerisini sormasınlar. İnsanlar ne demek istediğimi anlasınlar, gerisini sormasınlar derken yine bir bağlaçla iki cümleyi bağladık. Bu da ne oldu? Bir bağlı cümle oldu. Haliyle sıralı cümle olan şu üç numaralı cümlemiz dışarıda kaldı. Cevabın ne olduğu değil. Konuştuğumuz ayrıntılar önemliydi. Belki kafanda oturmayan şeyler olabilir. Yorumlarda biz konuşmaya seninle devam edelim. Cümle yapısıyla ilgili nefis videolar var. Buralarda bir yerde hemen göreceksin onu. Mutlaka benden izle. Kampa bekliyoruz seni. Eyvallah.